Değerli dostlar, sevgili gençler, hepinize saygılarımı ve selamlarımı sunuyorum. Hepinize hayırlı, bereketli bir Ramazan diliyorum. Bugünkü konumuz gençlere Hazreti Peygamber'i nasıl anlatabiliriz konusu. Önemli bir konu. Bunu birkaç açıdan ele almaya çalışacağım. Hazreti Peygamber'i e, anlatmak demek, aslında gençlere anlatmak demek, Hazreti Peygamber'i bütün insanlara nasıl anlatacağız sorusuyla bağlantılı bir soru. Dolayısıyla soruyu aslında böyle sorarak başlamak gerekiyor. Hazreti Peygamber'i insanlara nasıl anlatmamız gerekiyor? Burada tabii birçok şeyden bahsedilebilir ama ben iki tane temel noktayı anlatmaya çalışacağım. Burayla başlamaya çalışacağım. Sonra gençlerle ilişkili kısma yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Hazreti Peygamber'i anlatırken iki tane temel ilkeyi gözden kaçırmamak gerekiyor bence. Bunlardan birincisi Hazreti Peygamber'i bir bütün olarak anlatmak. Yani Hazreti Peygamber'in bir davranışını, işte bir uygulamasını, bütün bu davranışlarının bütünün arasından çekip alıp onun üzerinden Hazreti Peygamber böyle yaşardı, biz de böyle yaşamalıyız, bir Müslüman dediğin bunu yapar, böyle davranmalıyız gibi ifadelerle Hazreti Peygamber'i anlamaya çalışmak ve anlatmaya çalışmak aslında resmin bütününü kaybetmek anlamına geliyor. O yüzden biz Hazreti Peygamber'i bütün bu davranışların arkasında onu bu davranışlara iten temel ölçüleriyle, temel değerleriyle, temel referanslarıyla birlikte tanımalıyız. Yani şunu demeye çalışıyorum. Hazreti Peygamber, yani bugünkü gençlerin daha rahat anlayabileceği bir ifadeyle aslında şöyle ifa- örneklendirebiliriz. Bizim gördüğümüz manzaranın aslında arka tarafında, e, hani bugün teknik anlamda söylemek gerekirse bir algoritma var. Yani bize yansıyanlar var fakat bu yansıyanların arka tarafında aslında daha başka, daha temel ilkeler ve ölçüler var. Hazreti Peygamber'i anlarken de o ilkeleri, o değerleri, o motivasyon unsurlarını dikkate almak ve onun üzerinden Peygamberi, Hazreti Peygamber'i anlamaya çalışmak ve anlatmaya çalışmak lüzumu var diye düşünüyorum. Birincisi bu, Hazreti Peygamber'i bir bütün olarak görebilmek. İkincisi, Hazreti Peygamber'i anlatırken böyle onu tabii ki ona saygı göstermek, ona değer atfetmek bizim için önemli bir görev. Fakat burada aşırı bir idealizasyona başvurmak, mübalağalı ifadeler kullanmak, Hazreti Peygamber'i insanüstü bir varlık gibi göstermeye çalışmak da aslında önemli bir sorun. Burada ölçülü olmakta fayda var. Biz bunu e, günlük pratiklerimiz içinde aslında sıklıkla görüyoruz. Hazreti Peygamber'i e, öne çıkması gereken taraflarıyla değil de daha tali belki diyebileceğimiz ama daha çok değer atfedilen yönleriyle görüyoruz. Yani mesela işte e, Hazreti Peygamber'den kalmış bir emaneti, onu böyle onun, onun önünde hani tazimi abartarak kimi zaman e, bir saygı gösterisinde bulunuyoruz. Bu sakalı şerif olabilir, hırkayı şerif olabilir vesaire vesaire.
Yani Hazreti Peygamber'in insan olduğunu, insan vasfıyla peygamberlik görevini yerine getirdiğini ve bu özelliği sayesinde insanlar tarafından, Müslümanlar tarafından ve gençler tarafından örnek alınabileceğini unutmamak gerekiyor. Hazreti Peygamber'i insan ötesi bir varlığa dönüştürdüğümüzde, aşırı kutsiyet atfettiğimizde aslında onun örnek alınabilirliğini de büyük oranda zedelemiş oluyoruz. Ki Hazreti Peygamber'in bu anlamda bir uyarısının olduğunu da akılda tutmak gerekiyor. Nitekim Hristiyanların Meryem oğlu İsa'ya yaptığı gibi bana karşı aşırı mübalağalı hürmet, saygı göstermeyin e, mealinde bir uyarısı da var. Bu uyarıyı dikkate almak gerekiyor. Hazreti Peygamber bir beşer olarak yaşadı. Normal bir insan olarak hayata tutundu, mücadelesini verdi. Kimi zaman sıkıntı yaşadı, kimi zaman üzüldü, kimi zaman kederlendi. Yani her şey istediği gibi olmadı. Böyle elini şıplattığında, şaklattığında olağanüstü şeyler sürekli karşısına çıkmadı. Yani savaşta kimi zaman üzüldü, yenildi, yaralandı vesaire vesaire. Yani kendi gerçekliği içinde, Hazreti Peygamber'in hayatının akışı içerisinde, kendi doğallığı içerisinde Hazreti Peygamber'i anlamaya ve anlatmaya çalışmakta fayda var diye düşünüyorum. Çünkü bu özellikle gençlerde eğer böyle çok menkıbevi, çok idealize edilen bir örnek üzerinden Hazreti Peygamber'i anlatmaya dönüşürse çok kabul görmüyor. Hazreti Peygamber'i kendi gerçekliğiyle ilişkilendirerek gençlere sunmamız bizim için öncelik olması gerekiyor. Hazreti Peygamber'i anlatırken hani nereden başlamak gerekiyor sorusuna ben şöyle bir cevapla aslında karşılık bulmaya çalıştım. Hazreti Peygamber'i anlatmak demek, Hazreti Peygamber'in kendisi nasıl anlattığına bakmak demek aslında. Yani o kendisi nasıl anlattı? Çevresindeki insanlara, işte çocuklara, gençlere, yaşlılara, gayrimüslimlere, Yahudilere vesaire vesaire. Yani insanlar nasıl bir iletişim kurdu? Bu bahsedeceğimiz aslında başlık, bu konuşacağımız başlık ilk başta söylediğim temel konuyla da ilişkili. Yani Hazreti Peygamber'i bir bütün olarak görmek ve onun hayatına yön veren değerleri, ilkeleri, inançları, kalıpları aslında merkeze almak. Hazreti Peygamber'in bu anlamda benim tespit edebildiğim, yani bugün konuşabileceğimiz tabii ki birçok ilke var bunun arkasında söylemek gereken ama benim özellikle dikkat çekmek istediğim birkaç tane nokta var. Bunlardan bir tanesi Hazreti Peygamber e, güven verdi. İkincisi Hazreti Peygamber değer verdi. Üçüncüsü Hazreti Peygamber bir ideal verdi. Bence bu üçünü bir araya koyduğumuzda, üst üste koyduğumuzda işte etrafındaki insanları nasıl etkilediğini, onlarla nasıl bir bağ kurduğunu da çok rahat okumamız e, mümkün hale geliyor. Dolayısıyla ben bu üç kavram üzerinden Hazreti Peygamber'i nasıl anlamamız gerekiyor sorusunu biraz açmaya çalışacağım. Yani daha doğrusu Hazreti Peygamber kendisi nasıl anlattı sorusu üzerinden meseleyi buraya bağlayacağım.
Ee, Hazreti Peygamber'in etrafındaki insanlara güven verdiği hepimizin malumu. Yani bir ilişki tesis ederken yeni karşılaştığı bir insanla ya da tanıştığı farklı insanlarla ilk başta karşı tarafa verdiği mesaj ben güvenilir birisiyim oluyor. Ki biz yine hepimiz çok iyi biliyoruz. Hazreti Peygamber çocukluk dönemlerinden başlayarak ortaya koyduğu ahlaki tavırla, doğru sözlülüğüyle, emaneti sahiplenmesiyle etrafındaki insanlar tarafından güvenilir Muhammed, yani El Emin, Muhammedül Emin diye isimlendirilmiş bir kişi. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'in insanlarla ilişki noktasında başlangıç noktasının aslında güven olduğunu söyleyebiliriz. Bu psikolojinin aslında bugünkü anlatısıyla da çok uyumlu bir şey. Niye? E, psikolojide güvenli bağlanma diye ifade edilen bir kavram var. Yani bebekle anne arasındaki ilişkinin aslında zemini, sağlıklı bir zemin güvenli bağlanmayla oluşuyor. Hazreti Peygamber insanlarla ilişkisini de aynı bebekle anne arasındaki ilişkiye, güvenli ilişkiye, güvenli bağlanma ilişkisine benzer bir zeminde aslında inşa ediyor. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'in bu tavrı bizler için de nasıl bir ilişki kurmamız gerektiği noktasında önemli bir referans noktası olarak değerlendirmek gerekir. Bunu birkaç örnekle açmak gerekirse Hazreti Peygamber'in gençlik yıllarından itibaren bu tavrını farklı zeminlerde, farklı olaylar içerisinde gösterdiğini görüyoruz. Ne yapıyor mesela Hazreti Peygamber? yirmili yaşlarda Mekke'ye dışarıdan gelen ve bir şekilde kadre uğramış, yani haksızlığa uğramış, zulme uğramış, mallarına el konulmuş, e, tüccarların haklarını korumak üzere oluşturulmuş bir yapının, bir derneğin, e, bir topluluğun üyesi oluyor. Hılfül Fudul dediğimiz, Erdemler Topluluğu diye bilinen bir topluluğun üyesi. Yani kendisine geliyorlar genç yaşta olmasına rağmen yirmili yaşlarda Hazreti Peygamber ve ben böyle bir haksızlığa uğradım diyorlar. Ve Hazreti Peygamber kimi zaman Mekke'nin ileri gelenlerini, böyle hani ağır büyük başlarını diyelim, karşısına almak pahasına gidip bu insanların haklarını savunuyor. Mesela bunlardan bir tanesi Ebu Cehil. Ebu Cehil bir tüccara haksızlık yapıyor. Peygambere, Hazreti Peygamber'e gelip bu ifade edildiğinde Ebu Cehil'in karşısına gidip bu tüccarın hakkını savunuyor. Yani etrafındaki insanlara o güven duygusunu kazandırmak böyle çok kolay bir şey değil. Yıllar içerisinde ortaya koyduğunuz tutarlı davranışlarla ancak bunu yapabiliyorsunuz. Biz Hazreti Peygamber'in çocukluktan gençliğe, gençlikten işte peygamberliğe, peygamberlik sonrası sürece hayatı boyunca aynı çizgiyi devam ettirdiğini görüyoruz. Yine otuz beşli yaşlarda Hazreti Peygamber'in Kabe hakemliği ile ilişkili olayını hepimiz çok iyi biliyoruz. Kabe tamir edildikten sonra Hacer-i Esved taşının yerine koyulması mevzusunda bir anlaşmazlık çıkıyor. Ve ilk gelen kişi hakemlik yapsın diyorlar. Ve Hazreti Peygamber'i gördüğünde oradaki herkes çok büyük bir mutluluk yaşıyor. Yani bu Hazreti Peygamber'e karşı duyulan güvenin aslında çok net bir ifadesi. Dolayısıyla bu zemin oluşmadan Hazreti Peygamber'i gençlere anlatmak da, insanlara anlatmak da bence çok mümkün değil. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'in birinci aslında ilkesi benim görebildiğim kadarıyla insanlara güven vermek, kendisine güvenmelerini sağlamak ki bu çok zor bir iş.
İkincisi değer vermek. Hazreti Peygamber etrafındaki insanlara kim olursa olsun değer veren bir isim. Yani biz bunu nerede görüyoruz? Bunu biz çocukta görüyoruz. Yani karşısına alıp bir çocuğu konuşuyor. Bir çocuğun kendisini değerli hissetmesini sağlayabilecek bir söylem, bir eylem bütünlüğü sağlıyor. İşte namaz kılarken diyelim ki ağlayan bir bebek duyduğunda namazı kısaltıyor. Ee, bir başka seferinde Cuma hutbesini irade ederken torunu mescide giriyor ve hutbeyi yarıda kesiyor. Torununu aşağıya iniyor, kucağına alıyor, hutbeye onunla birlikte çıkıyor ve hutbeye kaldığı yerden onunla birlikte devam ediyor. Yani bu bir çocuk için yani çok kıymetli bir şey. Şimdi ben kendimi hani o torunu yerine koyuyorum. Hazreti Peygamber'in kucağında minbere çıkıyorsunuz. Bütün Müslümanlar böyle hani ağzını açmış can kulağıyla sizi dinliyor. Ve siz orada Müslümanlara Hazreti Peygamber'le birlikte hitap ediyorsunuz. Yani bu özgüven anlamında bir, bir neslin, bir yeni yetişen bir neslin kendine özgüven duyması anlamında çok kıymetli bir şey. Buna benzer daha birçok örnek var. Yani onlarla birlikte oyun oynaması, onlarla şakalaşması, onlara namaz kıldırması, onların namaz kıldırmasına müsaade etmesi, onlarla, onların peşine namaz kılması. Bunların hepsi aslında gelecekte onlara önemli bir misyon yükleyeceğin, yükleneceğinin de bir ifadesi bana kalırsa. Benzer bir tavrı gençlerle ilişkisinde çok daha bariz şekilde görüyoruz aslında. Hazreti Peygamber etrafında bulunan gençleri bu anlamda etkilemiş bir isim. Yani gençlerin kendisine güven duymasını sağlamış, ortaya koyduğu ahlaki tavırla, tutarlı tavırlarıyla ve onların kıymetli olduklarını her vesileyle ifade etmiş ve göstermiş. Bunu nereden anlıyoruz? Bunu aslında şuradan anlıyoruz. Hazreti Peygamber'in İslamiyet'e davetine ilk icabet edenler kimlerdir diye baktığımızda aslında karşımıza çok ilginç bir manzara çıkıyor. Ne çıkıyor? Biz genelde şöyle biliriz. Aklımıza ilk gelenler Mekkeli işte kölelerdir. Yani onlar değer görmemişlerdir, haklarını savunamamışlardır ve bir değer görme arzusuyla Hazreti Peygamber'in yanında konumlanmışlardır, davetine icabet etmişlerdir. Bu doğru. Fakat asıl belki burada gözden kaçan husus şu. Hazreti Peygamber'e ilk inanmış Müslümanların yarıdan fazlası otuz yaşın altındaki gençlerden oluşuyor. Yani bu çok kıymetli bir şey. Nasıl oldu da Hazreti Peygamber bu gençleri etrafında toplayabildi? Onlara ne söyledi de o insanlar gelip Hazreti Peygamber'in, yani ailesine belki kimi zaman sırt çevirip, sırt çevirmek yanlış bir ifade oldu ama ailesine karşı, ailesini karşısına alarak Hazreti Peygamber'in yanında bulunabildiler. O uğurda hicret edebildiler. Habeşistan'a gidenler var, işte Medine'ye hicret edenler var vesaire. Yani bu, bu gençler ne aradılar ki, daha doğrusu Hazreti Peygamber'de ne buldular ki, kendilerinin sahip olduğu imkanları da geride bırakarak Hazreti Peygamber'in yanında bulunmayı kendilerine bir onur, bir görev olarak addettiler. Bu sorunun ben çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bu sorunun cevabı da bu bahsettiğimiz aslında üç tane şeyle çok yakından ilişkili bence. Yani Hazreti Peygamber'in güven veren tavrı, Hazreti Peygamber'in değer veren tavrı ve Hazreti Peygamber'in bunun üzerine onlara ideal veren, yani bir yol, bir yol çizen, bir vizyon çizen tavrı gençlerde çok büyük bir bence arzu ve iştiyak oluşturdu. Çünkü biz şunu biliyoruz. Gençler yani yaşları gereği hak, hukuk, adalet falan bu konularda daha duyarlılar. İnsanlar yaş ilerledikçe toplumun kabullerini, toplumun pratiklerini, tavırlarını çok daha rahat kabulleniyorlar. Bazı şeyleri sorgulamaktan vazgeçiyorlar. Fakat gençlik döneminde insanlar özellikle bu konularda daha hassas bir tavır sergiliyor. Yani niye bu uymadı diyor mesela, bu hiç adil değil diyor. Hazreti Peygamber'in toplumda yerleşik yanlış inançları, yanlış kalıpları, yanlış davranışları değiştirmeye dönük tavrı, bu konudaki samimiyeti gençlerin bu arzusuyla birleştiğinde işte bu bahsettiğimiz aslında tablo ortaya çıkıyor. Şöyle baktığımızda Hazreti Peygamber'in etrafında kimler var diye, bunların en bilinenlerinden bir tanesi Hazreti Ali. Hazreti Ali amcası Ebu Talib'in oğlu ve on yaşından itibaren Hazreti Peygamber'in yanında ve ilk Müslüman olmuş çocuk olarak biliniyor. Bunun yanında kimler var? on yedi on sekizli yaşlarda Zeyd bin Harise var. Hazreti Peygamber'in azatlı kölesi. Onun hikayesi de çok ilginç ama yani süremiz yetmeyeceği için oraya girmeyeyim ama Hazreti Peygamber'in yanında kalmayı ailesine tercih eden bir isim. Bu imkan sunulduğu halde kölelikten babası gelip onu almak, kurtarmak istediği halde Hazreti Peygamber'in yanında kalmayı tercih etmiş bir isim. Yani nasıl olur da bir genç anne, babası onu almaya geldiği halde hayır ben Hazreti Peygamber'in yanında kalacağım der. Niye der bunu? Bu sorunun da cevabını bence çok iyi düşünmek gerekiyor. Başka kimler var? Abdullah bin Mesud var, Enes bin Malik var, Abdurrahman bin Avf var. Bu bahsettiğimiz gençler e, sahabilerin içerisinde önderlik yapmış, liderlik yapmış, e, duruşlarıyla, tavırlarıyla, mücadeleleriyle sonraki nesillere e, örnek teşkil etmiş isimler. on yedili yaşlarda, on sekizli yaşlarda, yirmili yaşlarda Hazreti Peygamberle birlikte olmayı tercih etmiş isimler. Bunların içinde belki en ilginçlerinden bir tanesi Musab bin Ümeyr. Musab bin Ümeyr şu anlamda çok ilginç. Mekke'nin ileri gelen ailelerinden birisinin çocuğu. İmkanları çok geniş. Aslında yani maddi anlamda bir şeye ihtiyacı yok. İşte herkesin saygı duyduğu, hürmet ettiği bir ailenin çocuğu. Dolayısıyla orada kalmak onun için çok daha konforlu bir şey. Ama bu çocuk kalkıyor ailesine, ailesini karşısına alma pahasına Hazreti Peygamber'in yanına gidiyor. Hazreti Peygamber'e inanıyor.
Ve bir zaman sonra annesinin ve babasının baskısına dayanamayıp Habeşistan'a hicret eden grubun içinde yer alıyor. Yani on sekizli yaşlarda, yirmili yaşlarda bir gençten bahsediyoruz. Yani nasıl olur da elinde bu kadar imkan varken bir genç bunlara sırt çevirir de Hazreti Peygamber'in yanında yer alır? Yani aynı soruyu yine burada da sormak gerekiyor. Ne aradı bu genç ve Hazreti Peygamber'in yanında ne buldu? O soruyu cevapladığımız zaman aslında Hazreti Peygamber'in kendisi nasıl anlattığını ve bizim Hazreti Peygamber'i nasıl anlatmamız gerektiğini de belli ölçüde cevaplayabileceğimiz kanaatindeyim. O yüzden bu gençlerin tavrını, tarzını ve Hazreti Peygamber'in yanında bulunma sebeplerini çok iyi okumak ve analiz etmek gerekiyor. Bunlardan başka kimler var diye baktığımızda yine benzer bir tabloyla karşılaşıyoruz. Ebu Huzeyfe diye bir isim daha var. O da yine aynı şekilde Mekke'nin ileri gelenlerinden bir tanesi. Bir tanesinin çocuğu. O da aynı şekilde Hazreti Peygamber'in yanında yer alıyor. Sa'd bin Ebi Vakkas var. Yine aynı şekilde Mekke'de e, ihtiram gören, saygı gören ailelerden bir tanesi. Babası, annesi Müslüman olmuş değiller. Ve bu üç isim Hazreti Peygamber'in yanında bulunmayı kendilerine bir onur olarak görmüşler, onur vesilesi olarak görmüşler ve orada üzerine düşenleri yapmışlar. Buradan hareketle şunu söyleyebiliriz herhalde. Bu çok iddialı bir laf olmaz. İslamiyet bir gençlik hareketi. Yani bizim belki çok üzerine durmadığımız, çok dikkat kesilmediğimiz bir şey bu ama İslamiyet ortaya çıkışı itibariyle, Hazreti Peygamber'in işte o İslamiyet'i ilk anlattığı dönem itibariyle tam bir gençlik hareketi. Niye bunu söylüyoruz? Bakalım e, hepimizin çok iyi bildiği yine e, Erkam bin Ebil Erkam var. Yani Erkam'ın evi diye bildiğimiz, hani Hazreti Peygamber'in İslamiyet'i gizli gizli anlattığı, toplantıların yapıldığı mekan. O mekanın sahibi de bir genç. Yani İslamiyet'in neşv-i nema bulduğu, filizlendiği, yeşillendiği mecra aslında bir gencin evi. Hazreti Peygamberle birlikte yolculuğa çıkanların çok büyük bir kısmı da bahsettiğim gibi otuz yaşın altındaki gençlerden oluşuyor. Hazreti Peygamber hani bu, bu gençlere ortaya koyduğu tavırla değerli olduklarını hissettirmiş. Ben bunu anlıyorum. Onlara değer vermiş ama değer vermek de böyle lafla olan bir şey değil. Yani siz çok değerlisiniz, ben sizi çok seviyorum falan gibi de değil. Bunun peşinden bir şey daha yapmış Hazreti Peygamber. Ne yapmış? Hazreti Peygamber bu gençlere bir ideal vermiş. Bu gençlere önemli görevler vermiş. Önemli sorumluluklar vermiş. Yani ne gibi görevler vermiş mesela? Şöyle bir bakalım. yirmi beş yaşlarında Musab bin Ümeyr hani Habeşistan'a hicret ediyor. Sonra geliyor Mekke'ye. yirmi beş yaşlarında Hazreti Peygamber bu Akabe biatlarından sonra Musab bin Ümeyr'i Medine'ye İslamiyet'i anlatmak için gönderiyor. Yani İslamiyet'in ilk öğretmeni dediğimiz kişi aslında yirmi beş yaşında bir genç. Çok kıymetli bir şey. Yani hani o kadar böyle belki daha tecrübeli falan insanlar varken kalkıp da yirmi beş yaşındaki bir genci Medine'ye İslamiyet'i anlatsın diye gönderiyorsunuz. Bu ne demek? Bu şu demek. Yani ben sana güveniyorum demek. Senin bu işi yapacağından eminim demek. Yani benim sana verdiğim görev konusunda benim hani yüzümü kara çıkarmayacaksın demek bir anlamıyla. Ve buna benzer başka örnekler. Yani kimler var? Şöyle hatırlayalım.
İşte Zeyd bin Sabit var mesela. Hazreti Peygamber'in yakınında bulunan, vahiy katipleri içerisinde çok önemli bir hani yeri bulunan, görevi bulunan bir isim. Hazreti Peygamber'in özel kalemi diyebileceğimiz bir görevi üstlenmiş. Hazreti Peygamber'in yazdığı mektupları, yani devlet başkanlarına, kabile reislerine yazdığı mektupları kaleme alan kişi. Aynı zamanda işte tercümanlık faaliyetleri de bir anlamda yapan birisi. Hazreti Peygamber'in hemen yanında, yakınında bulunmuş ve önemli görevler üstlenmiş bir isimden bahsediyoruz. Biraz önce bahsettiğim Hazreti Peygamber'e çok çocuk yaştayken hani bağlanmış, genç yaşta onunla birlikte olmayı tercih etmiş Zeyd bin Harise'nin oğlu var, Üsame bin Zeyd. Yani Hazreti Peygamber'in sevgisi ona da geçmiş. O kendisini aynı şekilde babası kadar değerli hissetmiş. Ve şöyle bir e, çok çarpıcı bir örnekle karşılaşıyoruz. Hazreti Peygamber'in artık hayatının son demlerinde, yani vefatına yakın bir zamanda otuz kırk bin kişilik bir ordu görevlendiriliyor. Ve bu orduda e, Üsame bin Zeyd komutan olarak görev yapıyor. Kaç yaşlarında Üsame bin Zeyd? Üsame bin Zeyd on sekiz yirmi yaşlarında. Ve bu orduda kimler var? Bu ordunun içerisinde Hazreti Ebu Bekir var, Hazreti Ömer var, Sa'd bin Ebi Vakkas var. Yani bu, bu isimler varken on sekiz yaşındaki bir genci Hazreti Peygamber nasıl komutan tayin ediyor? Niye komutan tayin ediyor? Yani o kadar inanmış ki gençlere, demek ki onu böyle bir ordunun başında komutan olarak e, görecek güveni o kişide, o kişiye karşı duymuş ve bunun gereğini de yerine getirmiş. Ki ordunun içerisinden buna itiraz edenler var. Yani nasıl olur diyorlar, böyle genç birisine siz otuz binlik, kırk binlik bir orduyu teslim edersiniz. O da diyor ki işte Mute Savaşı'nda babası komutan, Hazreti Peygamber bunları duyduktan sonra diyor ki babası Mute Savaşı'nda komutan olarak görev yaptığında da benzer bir şeyleri söylemiştiniz. O bunu başardı. Oğlu da Üsame de bu işi başaracak diyor. Ve nitekim daha sonra Hazreti Peygamber vefat ediyor gerçi ama Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir zamanında bu görevini yerine getirip Mekke'ye geri dönüyor. Yani bunlar Hazreti Peygamber'in gençleri sadece söylem düzeyinde değerli görmediğini, aynı zamanda onları bir misyon adamı olarak, bir görev adamı olarak e, hayatın merkezine konumlandırdığını, onlara önemli görevler yüklediğini de gösteren çok çarpıcı örnekler. Daha buna başka, baş, başka örnekler de var. Hazreti Ali'nin işte sancaktarlık yapması, Musab bin Ümeyr'in Bedir Savaşı'nda ve Uhud Savaşı'nda ordunun sancaktarlığını yapması gene bu anlamda verilebilecek örnekler. Yani velhasılı kelam, Hazreti Peygamber'i anlamaya çalışırken, anlatmaya çalışırken aslında Hazreti Peygamber'in bu bütün davranışlarının arkasında, bütün bu pratiklerin arkasında yatan temel ölçüleri merkeze almak gerekiyor. Ben gençlere özellikle e, Hazreti Peygamber'i anlatırken bu örnekler üzerinden, bu üç kavramı merkeze alarak yine bir dil kurgulamak gerektiğini düşünüyorum. Hatırlamak gerekirse neyi ifade etmeye çalıştım? Hazreti Peygamber'in güven veren tarzını ve tavrını ifade etmeye çalıştım. Hazreti Peygamber'in değer veren tavrını ifade etmeye çalıştım. Ve Hazreti Peygamber'in bir misyon yükleyen, yani görev, görev veren, ideal veren bir tavrını ifade etmeye çalıştım.
Dolayısıyla bugün Hazreti Peygamber'i eğer anlatacaksak gençlerimize, e, aslında şu, ben şunu sormamız gerektiğini düşünüyorum. Hazreti Peygamber'i anlatmadan önce ben kendimi nasıl anlatacağım sorusunu sormamız gerekiyor. Yani Hazreti Peygamber kendisi nasıl anlattı? Ben kendimi nasıl anlatacağım? Ve bunun üzerinden de o değerleri gençlere nasıl aşılayacağım? O zaman aynı ölçüler bizim için de geçerli. Yani ben bir eğitici olarak, bir anne baba olarak önce güven vereceğim. Sonra değer vereceğim. Yani çocuğuma, öğrencime, etrafımda kim varsa ve ona bir misyon yükleyeceğim. Yani bir ideal ortaya koyacağım. Dolayısıyla bu, bu üç tane temel ilkeyi kendi hayatımızda ne kadar kullanıyoruz, ne kadar hayatımıza yansıtıyoruz? Bu sorularının cevabını vererek Hazreti Peygamber'e anlatmak kısmına geçmek gerekiyor diye düşünüyorum. Ben bir kitapla konuşmayı noktalamış olayım. Adem Hoca'nın, Adem Apak Hoca'nın kitabı Hazreti Peygamber'in Etrafındaki Çocuklar ve Gençler. Bütün dinleyicilerimize bu kitabı okumalarını tavsiye ediyorum. Hazreti Peygamber'in civarında bulunan çocuklarla ve gençlerle nasıl bir ilişki kurduğunu ve bu gençlerin nasıl bir görev üstlendiğini bize anlatan çok çarpıcı bir kitap diye düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı Ramazanlar olsun diyorum. Esen kalınız.